Kulliyemin ve Allah Teala her an bir şandadır. Allah Teala boş kalır mı? Haşa. Meşgul olur mu? Haşa. Nasıl olur? Subhanak ya Mellah, işgilu. Semeun an sema mellashan maşa. Birini duymak öbürünü dinlemekten kendisini alıkoymayan, bir şey yapmak öbür işi yapmaktan kendisine engel olmayan ve amelle tugalltu'l mesail. Milyonlar, milyarlar, trilyonlar, trilyarlar, insanlar, cinler, melekler, felekler, balıklar, alıklar, hayvanlar, her şey. Bir anda isteseler kimin ne istediği kendisini şaşırtmayan. Öyle ya. File göndereceğini karıncaya gönderecek, karınca patlar. Karıncanın file gönderecek, fil ölür. Ve ya bil hahil mulihin. Zorlayanların, ısrarcıların ısrarlarıyla yorulmayan, bıkmayan. Ya. Adam, adam elini kaldırsa sabaha kadar ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi milyon kere söylese yeter be der mi? O ya Rabbi dedikçe ona ne der? Lebbeyk ya Rabbi. Lebbeyk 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 lebbeyk. Buyur buyur buyur. Ana desen ana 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 üçüncü de sus yat aşağı. Beş kere baba de bak ya yer. Ne yapacak anam baba sabaha kadar seni mi dinleyecek? Yatmış aşağı ya. İki de bir su ver. Şunu getir, bunu götür. Kim takar seni ya? Kakal hiç yorulmaz. Zorlayanlarla zorlanmaz. Münezzeh o zatı tesbih ederim. Dedik ne haber merhamete Allaha Ey Allah affının serinliğini, rahmetinin tadını tattır bize. Onu üç defa da tekrar ediyorsun. Neden? Israr, ısrarı sever. Allah Teala yuhibbul mülihine fid Allah duada ısrarcıları sever. Öyle bir kere isteyene falan ha bunun ihtiyacı yok. İster ver ister vermeye gidiyor. Ama iki çok yalvaran ne diyor? Ben seni çok seviyorum. Hiç var mı böyle çok ısrar edeni seven? Allah'tan başka. Celle Celle. Celle Şahri. Amme nevalu. La ilahe gayru. Her an pişandadır. Yani devamlı her şeyi duyuyor mu şu anda? Kimler nerelerde ne konuşuyor? Duyuyor mu hepsini? Ne yaptıklarını görüyor mu? Hiç konuşmasa kalbinden geçirse onlar da biliyor mu? Bir dakika sonra kalbinden ne geçirecek onlar da biliyor mu? uye alemus sirra. Sır kalbinde gizlediği. Aha. Bir dakika sonra ne gizleyeceği. Kendi de bilmiyor adam bir dakika sonra ne gizleyeceği kalbinde. Şimdi Allah Teala bir şandadır. Şu anda bir iştedir. Allah Teala külle yemin her an ve zaman hü ve o Allah fişen bir şandadır. Bir iştedir. Fakat Allah'ın işi bizim işimiz gibi midir? Aa, biz şimdi burada bir iş yaparken dışarıda ne olduğundan haberimiz var mı? Yok. Dinlerken konuşabiliyor muyuz? Konuşursak duyabiliyor muyuz? Yok. Birini dinlerken öbüründen bir şey anlıyor muyuz? Yok. Tek tek konuşun kardeşim sus ya. Bir şey anlamıyorum ki herkes konuştu mu bir anda ne olacak? İşte biz buyuz. Fahru Razi Hazretleri. Bu ayeti tefsir ederken cemaattan birisi dedi ona ki bir sorun var. Buyur. Şimdi ne dedi dedi. Hadi bakalım şimdi. Hayanki kitapta yazar. Çok da talebesi vardı. Müfessirlerin imamıdır. Dedi bana yarın kadar müsaade et. Peki dedi. Şimdiki hocalar olsa atar bir şey hemen. Şimdiki hocalar ne yapar? Adam bir şey sordu mu? O da bilmem derse ayıp olur. Onun için ne yapar? Atar bir şey. Ama Fahru gibi alim olursan neden? der? kadar müsaade et. Muhammed Malik'e 40 soru soruldu. 38'ine bilmem dedi. 38'ine bilmem dedi. Şimdi bir hocaya 40 soru sorulsa 38'ine bilmem dese hepiniz onu azledersiniz. Ne cahil adammış. Ve böyle sizin görüşünüz, kıstasınız, teraziniz böyle. Ya adam araç araştırması lazım belki bir hal hukuku buluyor bir mesele zuhur ediyor aklında hazırı yok kitaptan inceleyecek bunda ne ayıp var ya dirisul bilmem demek ilmin yarısıdır bir vaatül üzül ilm ilmin üçte biri Ebu Yusuf'a sordular bilmem deyince dedi bu kadar beytül maldan maaş alıyorsun ayıp değil mi bilmem diyorsun dedi ben bildiğimin maaşını alıyorum bilmediğimin maaşını alsam devlet bütçesi yetmez dedi o kadar yukarı çıkmışsın da nasıl bilmem diyorsun dedi ben ilmime göre çıktım iki metre dedi cehaletime göre çıksam arşa dayanmam lazım yarın oldu geldi bir şey bulamadı sabah kadar da uyumadı bir kitapta da bir şey yok Allah Teala şu anda ne ister diyor. Dedi yarına kadar müsaade istedi bir daha. Olduğu üç gün çok üzülünce e, efendim uykuları kaçınca efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasına geldi, zoratına geldi. Ya imam bilemedin mi? Bilemedim ya. O zaman söyledi. Yebdu ve la yubtedu. Yerfau ve Ne demek? Yebdu hang ne iştedir? Muttasıl icattadır. Devamlı yaratıyor. Bak şu anda konuşuyorum. Konuştuğumu kim yaratıyor? Sen nefes alıyorsun. Nefesini kim yaratıyor? İçinde dışında bu kadar mekanizma çalışıyor. Hepsi kim çalıştırıyor? bir an bıraksın, alemleri bir an bıraksın, gökler yerler ne olur? Her cümer. O kadar otlar bitiyor, o kadar rüzgarlar esiyor, o kadar dalgalar oluyor. He? Dünyada neler oluyor şu anda? Yerin altında neler oluyor? Üstünde neler oluyor? Göklerde neler oluyor? 18 bin alemde neler oluyor? Hepsi kim yaratıyor şu anda? Şu anda o yaratıyor. Şu anda. Devamlı. O yarattı, suyu yarattı başka. İçmeyi de o yaratıyor. Yaratmasa içemezsin. İçindeki hazmını da o yaratıyor. Devamlı icattadır. Ne işledir? Kendisine hiçbir değişiklik olur mu? Değiştirir, değişmez. Bir takımlarını yükseltir bir takımlarını alçaltır. Allah yükselttiklerinden eylesin. İslam'la yükseltir. ilimle yükseltir. Takva ile yükseltir. Ha bir kısımlarda maddi bakımdan parayla, dünyevi bakımdan yükseltir. Rütbeyle yükseltir. Değil mi? Görevle yükseltir. Bir takımdan alçaltır. Kralları fakir eder, fakirleri kral eder, köleleri vezir eder patiyaları rezil eder eder bir takımlarını yükseltir bir alçak eder. devamlı adeti bu hemen uyandı bunu çok sevinçle karşıladı geldi baktı ozat duruyor yine buldu mu dedi buldum dedi ne oldu yebde ola yubtedu yerfa wa kafaman wa akari. o da salı aleyhü muallimek sana bunu öğretene salavat oku bakayım dedi o nasıl bir soranmış ki Resulullah ona öğrettiğinden de haberi oldu dedi bunu öğretene salavat getir Allahu salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve meclislerimiz hep salavat meclisi olsun inşallah men salli aleyhi marra lem yabqa min bihi zerre. Bir salavat getirenin günahından zerre kalmaz diyor Resulullah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahum salli aleyhi ve sellem. Sahbihi ve sellem.